Beni tanıyorsunuz, hepinizle birebir iletişim çoğunuzla var. Hep görüşüyoruz. Bu beni çok memnun ediyor, mutlu ediyor. Çünkü sizden gelen geri dönüşler bizler için hep çok önemli, bunu söylüyorum. Ben her zaman açıklıktan ve samimiyetten yanayım. Çünkü biz ortağız. Ben bayi olarak görmüyorum. Biz ortağız. Bu fabrika hepimizin. Bizim değil, hepimizin. 2021 sürecinde hem verimliliği arttırmak, hem kalite oranını arttırmak ve ölçülebilir bir fabrika yaratabilmek için bir yalın üretim danışmanlığına başladık. Bununla ilgili detayları arkadaşlarım paylaşacak, ne demek yalın üretim diye. Bisan olarak hedefimiz yarınlar değil, uzun vadeli kazanımlar hep birlikte. Ben hep söylüyorum, Bisan markasını dünya markası yapmak istiyoruz ve bu uğurda da korkusuzca yolumuza devam ediyoruz. Ne olursa olsun, ne olumsuzluk çıkarsa çıksın kararlıyız.